İbrahim Kahveci, 9 Aralık 2024, Dünya.com. Aman aman dikkat! Gayri safi yurt içi hasıla verilerine göre aslında son iki çeyrektir ülkemiz az da olsa küçülme yaşıyor. Lakin 2021 ilk 3 döneme göre 2024 ilk 3 dönemde halen %15.2'lik büyüme yaşamış durumdayız. O nedenle küçük oranlı küçülmeler bizi pek etkilemedi. Son iki çeyrekte yerleşik hane halkı tüketim harcaması da küçülmeler yaşıyor. Ama 2021 yılına göre hala tüketim artışımız %43.2 seviyesinde. İşin bir de yatırım tarafı var. Bizlerin geleceği açısından en önemli veri burası. Yatırımlarda sadece son çeyrekte küçülme görülmesine rağmen detayda durum çok daha farklı. Makine ve teçhizat yatırımlarında son iki çeyrekte %5.4 ve 8.6 küçülmeler yaşıyoruz. Yatırımlarda durumu aslında inşaat kurtarıyor. İnşaat yatırımı dışında durumumuz pek iyi değil. Şimdi yatırım konusunda bir başka göstergeye bakacağız. Aslında öncü göstergede diyebiliriz. Dış ticarette yatırım durumumuz pek iyi değil. Yıllık yatırım malı ithalatımız Şubat ayında 53 milyar 560 milyon dolarla rekor seviyeye ulaşıyor ve ardından gerileme başlıyor. Şubat 2024'te tüketim malı ithalatımızsa 48 milyar 923 milyon dolardı. Oysa şimdi Kasım 2024 itibariyle tüketim malı ithalatımız 53 milyar 325 milyon dolara çıkmış oldu. Aynı dönemde yatırım malı ithalatımız da 51 milyar 43 milyon dolara geriledi. Şubat ayından Kasım ayına yatırım malı ithalatımız 2 milyar 282 milyon dolar düşüş yaşarken tüketim malı ithalatımız 4 milyar 402 milyon dolar artış yaşamış oldu. Kısaca yatırım azalırken tüketim rekor kırmaya devam ediyor. Bu durum gelecek açısından pek iyiye işaret etmiyor. Hatta enflasyonla mücadele için bile bu durum pek hoş değil. Nisan 2022'de yıllık bazda yatırım malı ithalatı 36.373 milyon dolarken tüketim malı ithalatı 24.588 milyon dolardı. O zamanlar yatırım malı ithalatı tüketim malı ithalatından 11.785 milyon dolar daha fazlaydı. Oysa şimdi yatırım malı ithalatı tüketim malı ithalatının altına düşmüş oldu. Fark eksi 2.282 milyon dolar. Son 3 aydır fark eksiye döndüğü gibi Kasım ayında fark ilk kez milyar doların üzerinde çıkmış oldu. Mayıs 2023 sonrası enflasyon programı uyguladığımız dönemde yatırım malı ithalatı sadece 4.9 milyar dolar artarken tüketim malı ithalatı 15.6 milyar dolar artış yaşadı.
Oysa biz bunun tam tersi bir tablo bekliyorduk. 2021 son çeyreğinden sonra uygulanan NAS politikasıyla sanayi ve yatırım pek varlık göstermemişti ve bunun nedeninin de belirsizlik olduğunu söyleyebiliriz. Lakin dezenflasyon programına rağmen hala yatırım ve üretimde beklenen canlılığın olmaması başka nedenlerin de dikkate alınması gerektiğini gösteriyor. Sanırız ilacın yan etkisi asıl etkinin üzerinde sonuçlar veriyor. Acaba ilacı mı değiştirmek gerekiyor yoksa dozunu mu artırmak lazım? Sonuçlar pek parlak değil. İbrahim Kahveci.